Devam. Arkadaşlar sizler de bize oyun tekrarlarınızı göndermek istiyorsanız yapmanız gereken Telegram, Discord'a gelip moderatör arkadaşlarımıza oyunlarınızı göndermek. Ayrıca bizlere Instagram'dan da gönderebilirsiniz. Instagram adresimiz de zaten yorumlar kısmında var. Tüm kanallarımız Telegram, Discord, YouTube kanallarımızda yorumlar kısmında var. Oralardan da gönderebilirsiniz. Casino Gio zaten arkadaşlar Instagram hesabımız. Başka bir şey var mı? Buradaki sarılar da geliyor. İki kırmızı buraya. Devam. Hadi babacığım, hadi babacığım. Haydi. 3 oyun kaldı. Uzatması var bunun. Böyle bitirmez bu. Çünkü çarpan yok ekranda. Bir uzatması vardır bunun. Belli. Bunlar da geliyor. Bunlar da geliyor. Nice. Devam. Çarpanlar artsın ya. Oo! <laughs> Uzatma dedik ama. Uzatmaya gerek kalmadı. <laughs> Harikasın, 15 tane 78x. Ulan Max Win'i gidecekti be. Gitti zaten hemen hemen. Kardeşim yeter. Fazlasına gerek var mı? 1000 lira almadın sadece. Harikasın be. Mükemmel para. Güle güle harca kardeşim. Oy oy oy. Haydi. Devam baba. Nasıl bir cesarettir ya 800 TL'den bu oyunu almak. Ya da bu oyunu çevirmek. Hop. Aldı uzatmayı. Nasıl bir cesarettir? Ben yapamam. 800 TL betten bu oyunu oynamam yani. Bir tane daha mı geliyor? Bir tane daha mı geliyor? Devam. Siz yapabilir misiniz arkadaşlar? Yorumlara bir yazın bakalım. Siz de atıyorum 10 milyonunuz var ve bunu oynamak istiyorsunuz. <laughs> Sadece 800 lira betten oynar mısınız? Ben oynamam. Nice, bir tane daha geliyor. Vallahi yemin ederim. Giderim en saçma oyunu oynarım. Yine de bu oyunu 800 betten oynamam. Çok nadir verebilen bir oyun çünkü. Yani bu ihtimalleri, yani 3 kere 2 kere bonus attı falan. Bu ihtimaller <laughs> bize gelmez baba. Biz bassak 800 lira betten 2000 TL verir, bitirir. Çok güzel. Harika. Devam. O 27.200 devam et. <laughs> Bakar mısınız be? Bakar mısınız? Ananı satayım senin. Oğlum sana oyunun para vereceği varmış. Diyecek bir şey yok. Sana para vereceği varmış bu oyunun.
800 TL ile satın alsan 80 bin lira değerinde. Eğer satın aldıysa zaten 4 katını hemen hemen çıkardı. 131.200. Hadi. Yani çok trilyonlar katrilyonları boz 800 betten bu oyunu oynamam. Ama bu arkadaş öf be öf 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 öf. Ananı satayım senin. Var mı ya böyle bir atma? 188 bin lira. <laughs> Yok baba böyle bir şey. Bak yıldızlar geliyor. Senin ananı satayım ben. Paraya bak. Paraya bak. Şov. Şov sadece izliyoruz. Baka kaldım sadece oyuna. Yani diyecek bir şey yok. 945. 1 milyonu gördü zaten. Geçti bile. Ananı satayım. <laughs> Ananı satayım. 326 bin lira alıyor tekte. Öf öf öf. Abo. Oğlum bu ne oğlum? Bir de uzatma verseydin. Ver 4 milyonu da rahatla. Ananı satayım. Son iki oyun. Son oyun. 2 milyon 266 bin lira. 2 374 başka da yok herhalde. 2 milyon 374 bin TL. Öf be. Harikasın kardeşim.